Kadın cinayetlerine dur de. Kadınlar, Amerika'da tecavüze uğruyor, İran'da idam ediliyor, Afganistan'da kurşuna diziliyor, Tayland'da fuhuşa zorlanıyor, Türkiye'de öldürülüyor. Türkiye'de iki bin yirmi üç Temmuz Kadın Cinayetleri raporu açıklandı. Rapora göre, Temmuz ayında otuz üç, yılın ilk yedi ayında iki yüz yirmi yedi kadın erkekler tarafından öldürüldü. Kadın cinayetlerinin arkasında yatan nedenler ise, aile içi tartışma, aldatma, kıskançlık, namus, geçimsizlik, ekonomik sorunlar, işsizlik, psikolojik rahatsızlıklar, töre, boşanma ya da boşanma talebi. iki bin sekiz yılında öldürülen kadın sayısı altmış altı iken, iki bin yirmi üç yılında iki yüz yirmi yediye çıktı. Hafızamızdan silinmeyecek kadınlarımız. Re cinayetlerinin sembolik ismi Güldünya Tören. Tecavüze uğramış ardından abisi tarafından öldürülmüştü. Münevver Karabulut. üç Mart iki bin dokuz tarihinde Cem Garipoğlu tarafından vahşice öldürülmüştü. Esin Güneş boşanmak istediği eşi tarafından uçurumdan atılarak öldürülmüştü. Cinayet ilk başta intihar olarak kayıtlara geçti ancak cinayet olduğu ortaya çıkarıldı. Özgecan Aslan. Tecavüz girişimine direndiği için bir minibüste öldürülen üniversite öğrencisiydi. Şule Çet. Plazanın yirminci katından atlayarak intihar ettiği ileri sürülmüş ancak tecavüz edildikten sonra yirminci kattan atıldığı ortaya çıkmıştı. Emine Bulut kızının gözleri önünde eski eşi Fedai Varan tarafından bıçaklanarak öldürülmüştü. Emine Bulut'un son sözleri ölmek istemiyorum olmuştu. Kadınlarımız ölmek istemiyor.